Bu sorumuzda bu tablodan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz dedi. Bu tabloda düzenli yürüyüş yapmaya başlayan üç arkadaşın günlük adım sayıları verilmiştir. Evet, A'ya baktığımızda hafta sonunda üç arkadaş da toplamda aynı sayıda adım atmıştır diyor. Evet, on bir on beş ne oldu? yirmi altı bin, on üç on üç yirmi altı bin, on dört on iki yirmi altı bin değil mi? O yüzden ne oldu? Hafta sonuna baktığımızda üçünün de adım sayısı eşit. O yüzden A gitti. B'de üç arkadaşın da hafta içinde attığı toplam adım sayısı hafta sonunda attığı toplam adım sayısından fazladır demiş. Bakalım. Evet, şöyle Sedef'e baktığımızda ne yapıyor? Toplamda otuz dört bin adım atıyor değil mi? İnci'ye baktığımızda toplamda otuz dokuz bin. Ayten'e baktığımızda ise toplamda yirmi yedi bin atıyor. Yani üçü de ne yaptı? Hafta sonu adım sayısını geçti. O yüzden bu da gitti. C'de hafta içinde en az adım atan Ayten'dir diyor. Evet, yirmi yedi binle en az o. D'de ise hafta içinde en fazla adım İnci atmıştır. Evet, otuz dokuz binle o. üç arkadaşın toplamda en fazla yürüyüş yaptığı gün cumartesidir demiş. Cumartesiye baktığımız zaman şöyle hızlıca bir hesap yaptığımızda ne gördük? Evet, ne oldu burası? otuz sekiz bin oldu değil mi? Ama pazar günü kırk bin oluyor. O yüzden ne olamaz? Baktığımız zaman cumartesi kesinlikle en fazla yürüyüş yaptığı gün olamaz. O yüzden de cevabımız E seçeneği oldu. İkinci sorumuzda bu tablodan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz dedi. Bu tabloda bazı illerin gündüz ve gece sıcaklık değerleri verilmiştir. Evet, gündüz ile gece sıcaklığı arasındaki farkın en az olduğu il İstanbul'dur diyor. Evet, şöyle baktığımızda Ankara'da ne oldu? dokuz derecede, İstanbul'da sekiz derece, İzmir'de yine dokuz derece, e, Sivas'ta da ne oldu? on üç derece fark var değil mi? E, en az olan hangisi oldu? Tabii ki İstanbul, o yüzden bu doğru. B'de gündüz ile gece sıcaklığı arasındaki farkın en fazla olduğu il Sivas'tır diyor. Evet, baktığımız zaman bu da doğru. Gündüzün en sıcak olduğu il İzmir. Evet, baktığımızda otuz beş İzmir. Gecenin en soğuk olduğu il Sivas'tır diyor. Evet, Sivas'ta on beş. İstanbul gündüz sıcaklığı açısından Sivas ile İzmir'in arasındadır. Evet, baktığımızda İstanbul otuz üç derece ile ne oldu? otuz beş yirmi sekiz, yani İstanbul'la İzmir arasında doğru. Peki Ankara gündüz Sivas'tan daha mı sıcak? Evet, yirmi dokuz, Sivas yirmi sekiz. Peki gece Sivas'tan daha mı soğuk? Hayır, çünkü Ankara yirmi dereceyken Sivas gece ne oldu? on beş derece oldu. O yüzden de cevabımız E seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda sadece bu tablodan hareketle aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir dedi. Bu tabloda Ö S Y M tarafından gerçekleştirilen bazı sınavlarda sorulan paragraf sorularının sayıları ve bu sorulardaki sözcüklere dair bilgilere yer verilmiştir dedi. A'da Türkçe sorularının yarısından fazlası paragraf konusu ile ilgili sorulmuştur diyor. Şimdi bize toplamda kaç soru oldu verilmedi. yirmi bir, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı diye yazıyor ama toplamda kırk mı elli mi olduğunu bu tabloya göre bilmiyoruz. O yüzden yarısından fazlası diyemeyiz değil mi? O yüzden A gitti. B'de ise ÖSYM tarihinde paragraf sorusunun en fazla sorulduğu sınavlar iki bin yirmi iki ve yirmi üç T Y T'dir demiş. Şimdi burada bize bütün ÖSYM tarihini vermiyor ki, sadece beş yıllık periyot verilmiş. Dolayısıyla bu tablodan hareketle ne yapamayız? Bunu kesinlikle söyleyemeyiz. C'de ise T Y T'nin uygulandığı ilk yıllarda sorulan paragraf sorularındaki toplam sözcük sayısı son uygulanan T Y T'lerde artarak devam etmiştir diyor. E baktığımızda şurada düşmüş. O yüzden ne oldu? Artarak devam etmiş diyemeyiz. Bu da gitti. D'de ise tabloda verilen beş sınavdan paragraf sorularındaki ortalama sözcük sayısı en fazla olan iki bin yirmi iki T Y T'dir diyor. Evet, burada beş tane var ve ortalama sözcük sayısı en fazla olan yüz otuz dört ile ne oldu? Tabii ki D seçeneği oldu değil mi? O yüzden de cevabımız tabii ki D seçeneği oldu. E'de ise ÖSYM sınavlarında paragraf sorularının toplam sözcük sayısı en az olan iki bin on dokuz T Y T'dir diyor. Şimdi bu tabloda öyle ama tablonun gerisini yani tamamını bilmiyoruz. O yüzden bunu kesinlikle söyleyemeyiz. E seçeneği de gitti. Cevabımız D seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda iki bin yirmi üç Y K S'ye girmiş olan Zehra Kaya'nın yalnızca bu sonuç belgesinden hareketle bir, iki, üç, dört yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur dedi. Evet, baktığımızda bir de T Y T'de sadece Türkçe bölümünde bir soruyu yanlış yapmıştır diyor. Evet, baktığımızda bir tane yanlış olduğunu ne yaptık? Gördük. Hemen bunu aldık. İkide A Y T testlerinin fen bilimleri bölümünde boş bıraktığı soru olmamıştır diyor. Bize sadece doğru, yanlış, doğru, yanlış, doğru, yanlış verilmiş. Burada toplam soru sayıları verilmediği için boşları ne yapamıyoruz? Göremiyoruz değil mi? Dolayısıyla bunu çıkaramayız. Bu gitti. üçte yabancı dil bölümünde hiç yapamadığı iki soru olmuştur diyor. Şimdi şöyle baktığımızda altmış beş doğru, on üç yanlış diyor. Hiç yapamadığı ne demek? E baktığımızda burada boş olan soru demek değil mi? Yani yanlış yaptığı demiyor bize. Dolayısıyla yanlışları vermediği için ne yaptık? Bunu da eledik. A Y T bölümünde sıfır virgül beş ham puan oluşturacak kadar soru çözmediği için sözel puanı hesaplanmamıştır demiş. Şimdi biz bu soruyu sadece grafik tablodan yola çıkarak, yani önümüzdeki bu sonuç belgesinden hareketle çözüyoruz değil mi? Şimdi sözel puanın hesaplanmadığını zaten şurada gördük ama sıfır virgül beş ham puan oluşturacak kadar soru çözmediği için mi hesaplanmadı? Yoksa bir puanı, iki puanı, üç puanı, beş puanı oluşturmadığı için mi? Bunu bilmiyoruz. Bize ne yapmadı? Bu belgede vermedi. O yüzden ne yaptık? Kesinlikle doğrudur dediği için bunu denedik. Cevabımız yalnız bir A seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.